Oh. Üf. Oh. Elektrik sonrası Antalya'da kurtuluş. Zammından sonra. Oh. Allah. Oh. Tüh, Allah kahretsin ya, yandı. Nasıl bir kıvılcım atıyor ya. Üf. Üf. Tüh, gene yandı ulan arkadaş ya. Oh, dur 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 dur. Heh. Of. Zamlardan sonra böyle ısınıyoruz. Ne yapalım anasını satayım. Oh, sırtım var ya çok şey oldu ha. Psikolojik galiba. İnanır mısın? Burası sanki ısındı ha. Yok böyle bir şey ha. Ha.
Elini yakarsın, dikkat et.
Ya oğlum zaten öyle şey yaptım. Tamam, kapat kapat.